Evet, çok sevgili YouTube. Bugün bir Pokemmo macerasıyla sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, bir tane gym buldum. O gym'e de daha giriş yapmadıydım. Daha doğrusu ufak bir giriş yaptım da pek şey yapmadım. Burayı bölmesini açtıydık. Buradan bölmesine yol açılıyor. Şuradan bir bakalım bakalım bir dövüşelim. Ondan sonrasında diğer kapıyı açalım. Ha, yirmi levelsin, güzel. Biz de yirmi leveliz en azından. Tek atamamak kötü ya. Zehirledi. Ha, zehir vurmamış, güzel. Aa, bunu vermeseydi neydi be? Bu da yirmi level. İyi, bu en azından tek yedi. Hemen şimdi bundan paramızı bir alalım. Ne kadar verecek para merak ediyorum. altı yüz kırk verdi. Bereket versin. Buradan da bunu açtık. Neresi açıldı? Burası açıldı. Güzel. Onun pat diye önüme ne çıkıyor lan? Şimdi sana şöyle bir tane atak yapalım. O kadar etkili olmadı. Bu kötü oldu bak. Dur bir poke değiştirelim. Hemen şuradan bir kadabrayı alalım. Kadabra tek yiyecek sandım ya, aklım gitti. Yine bitki Pokemon'u geliyor karşımıza.
Bir daha bir Psybeam vuralım. Tek yemedi lanet olsun. O tek yemedi de bizimkisi gitti ama. Şöyle Grimer'i çağıralım. Ama önce bizimkisi bir vursaydı. O zaman şöyle bir atak deneyelim. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Sabah sabah. Beni atan hangisi evladım? Toksik vurduk, onda da zehirledi zaten. O zaman şunu vuracağız. Gene bayıltamadı ya la. Yani Grimer'i seçtiğime pişmanlık yaşadım şu anda resmen. Tamam. Oranın bir ışığı yandı. Buradan buranın ışığı yandı. Buranın da ışığı yandı. Ben şuradaki düğmeye de bastıktan sonrasında oraya bir gireyim bence ya. Oğlum çok karman çorman yerlerde düğmeler, yani şeyler açıldı. Şimdi zaten gym'e gitmeden öncesinde ben şey planlıyorum açıkçası bir. Buna basmışız. Bir dakika, ben oraya nasıl geçeceğim? Ha tamam, oradaki kapı açık. Ee, gym'e geçmeden öncesinde bir gidip pokelerimi canlandırabilirim diye düşünüyorum da Allah kahretmesin seni. Ha direkt bunu mu verdin karşına? Güzel. Ember vuralım. Vallahi arkadaşlar bu videoyu sabah kalktığım gibi çekmeye başladım. İşin komik kısmı orası.
Daha kahvaltı bile yapmadım yani anlayacağınız. Tamam, oraya girince de oradan öteye açacak ama ben bir şöyle bir dışarı çıkıp da e, e, cam basmaya gitsem, Pokelerime cam basmaya gitsem fena olmayacak aslında. Buradan hangi taraftan gelmişti bir onu göreyim de. En son. Tatlım şu benim pokelerimi canlandır. Hem gelmişken bir poke topu da bakalım olmazsa. Bakalım bunlarda poke topu evet var. Şimdi normal poke topundan versen bana bir otuz tane. Hatta otuzdan da fazla var ya. Bir yetmiş beş tane almaya kalksak on beş. Ver abi yetmiş beş tane. Şundan da ver bana bir elli tane dersek ne kadar yapar? otuz bin. Ver ya, lazım oluyor zaten. Şu candan şey yapmaya kalksak bir yetmiş beş tane. Yok. yetmiş beş değil, otuz tane al. Şu altmışlıktan da alalım bir otuz tane. O, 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 on sekiz bin fazla gelir. yirmi tane dersek on iki bin ideal. Dayı tamam bak o kadar para verdik, bırak peşimi. Şimdi en sondan girdiydik o gym şeyine. En sona kadar yeniden bir gidelim. Şu anda pokelerimi canlandırdım. Benim için pokelerin canlanması önemliydi. Şimdi bu kapıdan girdik. Böyle geldik. Buradan girdik. Ama bak yeniden mi? Oğlum dalga mı geçiyorsun? Adam mı seçiyor? <clears throat> Buna ateş daha etkili oluyordu. Bitki Pokemon çünkü. Böyle bir elektrobal vursak.
Güzel. O da bayağı bir canını azalttı zaten. Şöyle vuralım bir tane de. Lay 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 lay. Ha, bak bunda etkili olmayabiliriz. Hemencik Poke'yi değiştir. Ama tatlım üstün çipini. Ember vuralım bir. Tamam, tek yedi. Şimdi benim Pikachu'yla buna can basmama gerek var mı? Bence gerek yok. Canları yeterince var. Şimdi buranın da kapısını açtıktan sonrasında gidelim boss'umuzdan bir sevgiler, saygılar, hürmetler yapalım bakalım bir. Boss diyorum ya. Gym'den gidelim saygılar, sevgiler, hürmetler yapalım. Ya böyle her yer bal olduğuna göre büyük ihtimalle arıyla ilgili bir gym olacak diye tahmin ediyorum. Lan sen kraliçe arı mı sanıyorsun kendini? Akıllım. Bir dakika lan, bu bizim adam. What the fuck? Bu bizim adamdı. Dur bakalım şöyle Slim'le vurursak nasıl olacak? Ya gidici. Getir şuraya ateş Pokemon'unu. Ember vur direkt. Abi ilk hata onun yapması çok sıkıntı. Bir de can basıyor üstüne. Anam. Şöyle bir flame vur direkt. Bir dahaki tura benim adama can basacağım zaten bir. <clears throat> Şimdi benim Poke'ye acilinden bir can basmamız lazım. Ee, kaçlık harcasak? yirmilik harcasak kırk dokuz olur.
İştahlı alıp da altmışlıktan basmakta fayda var. Canı bir fullensin en azından. Şimdi tatlımız. Oha. Oha yavaş ulan yavaş. Ciğerimizi söktün. Ee, Poke'yi değiştirmekte fayda olacak mı? Olacak. Adam bayılttı lan zaten benim Poke'yi. Nerede bizim o şey? Gel lan buraya. Growlithe gel buraya tatlım. Mega Drain vuralım. O da Poke'sini değiştirdi. Allah kahretsin seni. Mega Drain etkili bile olmadı anasını satayım. At vuralım o zaman bir. Abi çok büyük ee, biraz gibi hissediyorum. Değiştir şunu çağır hemen. Yavaş. Ulan yavaş. Ice, Ice Shard vurduk. İyi güzel Ice Shard e, canını bayağı bir azaltıyor. Tabii kendisine adam can bastı. Zaten orası ayrı dava. Bir daha bir Ice Shard vuralım. Bir daha vur tatlım. Şimdiki vuruşta bu boy karşımızdaki rakip bayılacak zaten. Sıkıntı yok. Nice. Şimdi kim geliyor karşımıza? Bu yirmi altı level oldu. Çok güzel. Sana da bir Ice Shard vuralım. Güzel. Bayağı bir canını azalttık en azından. Bu yüz yirmilik can neredeydi bizim? Abi canı fullemesi lazım. Şu anda ben bunu bir tane daha Ice Shard vursam zaten bayılacak. Ama e, benim Poke'nin bayılmaması için can basmam lazımdı. A bayılmadı. İyi ki de canı basmışız. Canı basmasaydık vallahi o bize basacaktı. Bakalım adamın son Poke'si ne olacak? Ben onu merak ediyorum açıkçası.
Asıştır ya. Son Pokesi bitki Pokemon oldu da Ice Shard en azından etkili vuruyormuş. Süper efektif olaraktan vuruyor. Bayağı bir canını azalttık. Nice. Bir tane daha vurdum, bayıldı zaten. iki bin iki yüz sekiz dolarda cukka cebimize geldi. Tamam, buradan bitki rozetini de aldık. E, level sınırımız üç artı bir oldu. Pardon, otuz artı bir oldu. Şimdi tatlım bir serbest bırakırsan. Şimdi şuradan biz bir çıkalım. Gidelim bir pokelerimize can basalım. Pokelere can basmadan öncesinde şöyle bir etrafı birazcık daha dolaşsak mı ya? Bizim şeyi arayıp da dördüncü rozeti aldık diye söyledik. Güzel. Şuralara bir bakalım. Sevgili dostlar, ben videoyu burada bitireyim. Çünkü kahvaltıya çağırıyorum. Bir sonraki Okey e, Gym versiyonunda yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.